Ayna örneği vermek istedim. Daha iyi anlamak için. Şimdi bu ayna bizim evrenimiz ve içindeki Inga hayattır. Bu ayna nasıl bir şey yansıyorsa, yani kendimi yansıyor ya, yani hayatı yansıyor. Ben şu anda ne yaparsam ayna aynı şey yansıyor. Ellerim hareket ediyor, yansıyor. Sağa bakıyorum yansıyor, sola bakıyorum yansıyor. Her şey yansıyor ya. İşte bu şekilde evrende aynı şekilde hareket ediyor. Yani ayna gibi. Sen bu aynaya ne gösteriyor, ne gösteriyorsan ayna sana aynı şey gösteriyor. Yani sen birini kızarsan, birinden nefret edersen ya da birini